Herkese merhaba, yeni bir günümüze ve yeni bir videomuza hoş geldiniz. Buraya alkış koyacağım. Bugün günlerden pazar. Şöyle güneşi göstereyim size. Güneşten de gördüğünüz üzere güzel bir pazar. Aslında serin tabii ki de yani henüz kış olduğu için yine de güneşi görünce bizim için güzel bir pazar. Evde hiç kimse yok, sadece ben varım. Çünkü Murat'la Yiğit aşağıda, Durkuş anneannesine için birazdan onu da alacağız. Pazar günleri klasiği ormana gideceğiz. Nefes alabilmek için, çocuklar biraz eğlensinler diye. Her zaman gittiğimiz ormana gideceğiz yine. Ama önceliğinde sabah Yiğit'in böyle bir döküntüsü oldu. Yani bir şey döküyor gibi oldu. Yani buraları, vücudun diğer yerleri küçük kırmızı kırmızı kıpkırmızı böyle bir şeyler döküyormuş gibi. Yani bir şey çıkartıyor ya bir şeye alerjisi oldu. Bir durum söz konusu ve halsizdi. Şu an biraz daha böyle enerjisi yüksek ama halsizdi. Sanki ateşi varmış gibiydi. O vücudundaki şeyler ona ateş yapıyordu. O yüzden önce doktora gideceğiz. Doktordan okey alırsak hani nedir? Yani bana sanki böyle el ayak ağız hastalığı gibi bir şey geldi ama bilemiyorum. Hani ateşten dolayı yani ne olduğunu doktorda öğreneceğiz. Doktor tamam derse ormana gideceğiz. Yok bu çocuk şöyle bir hastalık yani hani dinlensin evde derse de eve geri döneceğiz. Biz bunları yaparken hemen önden bir videomu açayım dedim. Bir ses. Önden ben videomu bir açayım dedim. Biz bunları yaparken ben de size Cuma akşamı okuldan Yiğit'i aldıktan sonra onunla Yiğit ilk defa sinemaya gitti. Tiyatroya gitmişti. Anlattım zaten orada neden ilk defa gittiğini bu yaşında. İlk defa sinemaya gitti. Onunla beraber gittik. Onu çektim biraz. Siz o görüntüleri seyrederken, Cuma akşamı bizim kısa görüntüyü seyrederken biz de orada doktora gidelim. Ondan sonra da ormana mı gideceğiz? Eve mi geri döneceğiz? Tekrar görüşürüz. Şimdiden videoma tıkladığınız için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz birazdan. Herkese merhaba. Bugün günlerden cuma. Şimdi böyle bir ara bir çekim yapıyoruz biz. Çünkü Yiğit'le beraber sinemaya geldik. Su Elçileri. Yiğit ilk defa sinemaya geliyor. İlk deneyim olacak. Daha öncelerde ben birkaç kere tiyatroya götürmüştüm ama ondan sonra bir sirke götürdüm. Daha önce bahsettim mi bundan bilmiyorum. Hayvanların olmadığı bir sirk ama oradaki seslerden çok rahatsız olduğu için çıktık ve ondan sonra sinemayla ilgili bir korku oluştu. Yani hep filmlere gitmek istiyor ama son dakika iptal ediyor, vazgeçiyor. Yok çok yüksek ses vardır diyor. Ama şimdi bekliyoruz. Yani 17.45'te film. Ama biz bir 5 dakika falan bekleyeceğiz. Reklamlarda da çocuk çok yüksek oluyor. Siz bekleyin, biraz geç gelin dedi. Şu anda oyalanıyoruz. Kısacası ilk defa sinema deneyimi olacak. Ben de bugün vlog günüm değil ama bunu da saklamak istediğim için kameramı yanımda getirdim. Birazcık çekim yapayım dedim.
Bir de bize çok güzel şey verdiler. Göstersene anneciğim. Hediye olarak da afiş verdiler. Bir tane de Duru Kuş'u aldık. Duru Kuş anneanne ile birlikte evde. Anneannesiyle o gelemez çünkü onun yaşına uygun.
Bu serçeleri işte.
Evet, çok güzel değil mi? Bakalım, ben çok heyecanlıyım. Mısır aldık, içecek alacağız. Değil mi anneciğim?
Ama şey, Kaptan Pengu.
Heh. Kaptan Pengu var orada. Mesela Rafadan Tayfa'yı çok sever Yiğit. Rafadan Tayfa'ya çok gelmek istedik. O da istedi yani. İstedik derken ailece yani. Çoğul konuşmak için söylemiyorum bunu. Ben de çok istedim ama kısmet değilmiş. Değil mi? Şimdi bekliyoruz.
Ben filmlerini
Yine de sormaya devam ediyorlar.
Olamaz, tahtamız da eridi.
Eskiden buzlar mavi ve sert. Şimdi hepsi dondurma gibi hemen eriyor.
Ormana geldik. Yiğit'in kulak ve boğaz enfeksiyonu varmış. Ondan dolayı kızıl diye bir hastalık çıkartıyormuş. Ateş kırmızı böyle küçük döküntülere sebep oluyormuş. İlaç yazdı, antibiyotik. Ateş yükselebilir. 3 günlük sürecek bir şey dedi. Geçiş nerede anneciğim acaba? Şuradan mı? İleriden miydi?
Köprüden geçeriz dedin ya. Gel Yiğit, gel oğlum. Şurada çamur var da ondan dedik. Tamam, teşekkürler. 3 gün sürer dedi doktor. 3 gün sonra geçerdi. Bu arada yüklü. Montları yüklendim.
Anne benim patlamış mısırım.
Burada anneciğim aldım. Duru'yu almadık.
Nerede?
Duru çünkü doktordan sonra aradık, annemi uyuyordu. Hiç dedi kızımın keyfini bozmayın. Bugünlük de sizinle ormana gelmesin. Şu kenardan gitmen lazım Yiğit. Hiç çamura basmaman gerekiyor.
Orada mı?
Benim geçtiğim yollardan geç. Tamam mı anneciğim?
Tamam.
Velhasıl öyle geldik işte. Gel bak benim bastığım yerlere bas. Yerler çok çamur da ayağımızda da spor ayakkabı var. Yiğit'ciğim buradan geçebilecek misin? Elimi tutacak mısın?
Nerede?
Bir dakika. Bu babam bizi çamura soktu. Köprüden geçecektik. Ne diyordum? Duru kuşumuz yok. Bugün bizimle olsun isterdik temiz hava alması için ama maalesef. Değil mi Yiğit?
Hı hı.
Öyle geldik. Akşam oldu zaten. Saat 4 falan olmuştur.
Zaten Duru beni aradı.
<laughs> Evet, Duru abisini aradı. Öyle bir gün.
Hı.
Yarın okula gitmeyecek Yiğit. Gitmesin dedi doktor. Hatta 2 gün gitmesin dedi. 2 gün okula gitmeyecek. Ormana gidebilir miyiz dedim. Ormana gideceğiz. Ormana gitmek istiyor. Gidebilirsiniz. Yeter ki rüzgar almasın yani üşümesin dedi. Yoksa bir problem yok, gidebilir dedi. Öyle. Geliyorum. Söyle aşkım.
Hadi oyun, hadi oyun. Ne?
Montunu giyecek ama Yiğit şimdi.
Hayır.
Olmaz bak hepsinde mont var.
Hayır.
Evet bak bende mont var. Sen de.
Hayır.
Mont giymek bir kral hareketidir. Mont giymek kral hareketi.
Hiç nerede? Anneannem. Bir de orada galiba.
Evet. Bak tipe bak. Tipe bak. Serseri.
Anneannem. Ana.
Hani.
Anne.
Dur montunu giydirsin Melis sana. Melis mont.
Ya. Ben de. Bu yaman ben nasıl çıkacağım? Allah'ım yaman burada. Söyleyeceğim. İlk seni iş yokken bir sana vurdu topa. Ay sakın olmasın.
Ne var orada?
Yer yaptık, içinde toprak var. Bunda da şey yaptık. İksir, bomba, ona benzer.
İsir bomba.
İksir bomba.
Yiğit! Yaprak mı yapacağız? Üzerine böyle dolduracağız. 6 iksir olacak. Tamam mı?
Bak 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 şuna bak.
Yok.
Velet.
Çok.
<laughs> Senin bize yardım ediyor.
<laughs>
Karşı rakibimiz size yardım ediyor.
Evet.
Bekle ben bunu yanlarını tutayım.
Reklam.
Hadi.
Benim bir liram var.
Ne?
Bir liram var.
1 liram var.
Oo, büyük başarı yani.
Ha.
Göstereyim mi?
Zenginsin sen.
Oldu mu? Şimdi oraya basmam lazım. Evet oldu. Tamam başlayalım. Ben elimi silah olarak.
Ben oyun olmayacak. Sanki aksiyon filmi olacak.
Tamam geç şu sistemcisin. Tamam.
Kapat yukarı kadar anneciğim onu.
Benim karnım dikildi bugün.
Tamam artık.
Yukarı kadar kapat.
Ben bakalım belki saklayacak yeni bir yer var.
Ay karnım dikildi yahu.
Hayır dikilmedi.
Çek anneciğim montunu yukarı çek.
Geliyorum.
Doing. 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 <laughs>
Yaprak silah çünkü.
Ben silah kullanacağım.
Kalk kalk kalk.
Benim bıçağım var, onda bıçak. Hayır.
Bir de şunlar olmasa ne kadar güzel olur orman, değil mi?
Hayır, hayır. Bu benim silah. Al silah.
Bak ben
Darling, you send me. I know you send me. Darling, you send me. I know you send me. Darling, you.
Siz benim kızımı bugün hiç görmediniz ki. Prensesimi. Anneannesi saçını da toplamış. Duru kuşum benim. Vallahi kızım benim. Telefonu al, babana ara bir sor bakalım. Mutfakta telefon. Duru kuşum tabletle oynuyor ama interneti yok. İnternetini kapattım. Öyle oynuyor o da. Ne oldu anneciğim tablete? Hı hı. Genç kız bu, genç kız.
Anne ya, aa.
Evet, açılmıyor. Sen biliyorsun annem bu tuş kilidini. Biz eve geldik bu arada.
Baba.
Hı. Telefonla konuşuyorum. Biz eve geldik.
Baba.
Ya çok yorgunum ya.
Baba.
Bu işte piknik olayları beni çok yoruyor.
Baba.
Yiğit yıkandı, temizlendi.
Baba.
İşte kıyafetler falan makineye atıldı.
Gelirken fıstıklı baklava.
Klasik yani piknik dönüşü ne olabiliyorsa. Piknik gibi de değildi çünkü böyle kapkacak bir şey götürmedik.
Ne olur.
Yani kapkacak bir şey yoktu, yere serecek bir şey yoktu. Öyle bir piknik yapmadığımız için sadece iz koktu kıyafetlerimiz, montlarımız falan. Onları işte makineye attım.
Yiğit'in canı baklava çekmişti. Babasından baklava istiyor. Saat de çok geç. Şimdi telefonda konuşuyorlar. Anneanneyi mi arıyorsunuz şimdi de?
Aa, abba.
Ama şimdi anneannenin telefonu çalıyor.
Abba. Of. Abba.
<laughs>
Anne. Abba.
Ya babasını arayacaktı, seni aradı.
Abba.
Evet. <laughs>
Aa, abba. Aa.
Ey Allah'ım ya. Şimdi şarjım olsun. Evet, bitsin kapatayım.
Aha. Abi, abi.
Şimdi çocukları yatıracağım ben.
Aha.
Doktor antibiyotik verdi ya, saatin 10 olmasını bekliyorum Yiğit'e vermek için ki yarın saat 10'da vereyim diye.
Abba, di. Alo.
Ayak sürtüyorum biraz. Ondan sonra da yatacaklar. Gel.
Abba. Alo.
Birazcık böyle ben oğlum yoruldu. Bugün çok güzel eğlendiniz ama değil mi?
Aa.
Çok güzel bir orman macerası yaşadınız değil mi? Hı?
Aha.
Öyleydi değil mi? Tabii kızarıklıkları hala var. Kaşınıyor musun anneciğim?
Darling, you send me. I know you send me. Darling, you send me. I know you send me. Darling, you send me.
Çocuklar uyudular. Ay. <laughs> Çocuklar uyudular. Masal okudum onlara. Yiğit biraz böyle sanki kızarıklıkları fazlalaştı gibi. Yarın okula gitmeyecek. Okul yarın veli toplantısı var aslında. Ama muhtemelen annem gelecek. Ben veli toplantısına gideceğim. Öğretmene de sabahtan zaten mesaj atarım. Şimdi biraz çamaşırım var. Bir kısmını katladım. Şöyle göstereyim. Diğerlerini de katlayayım. Bugünlük de bizden bu kadar. Ve şey göstereyim. <sighs> Işıklı kutumu göstereyim. Dün aldım Migros'tan. Hatta böyle şimdi şey yaptım. Pil de taktım içine. Şöyle gözüküyor mu? İşte Duru Yiğit, Canan Murat yaptım. Aslında Canan Ağır yazacaktım ama çok narsist olacağını düşündüğüm için Duru'nun Yiğit'in ismini yazdım. Ne kadardı? Hala vardır Migros'larda isterseniz. 24.90'dı sanırım.
Güzel yani. Bir de bunun büyükleri var biliyorsunuz ama büyükleri de çok büyük bence. Gereksiz yani büyük. Çok uzun yazılar yazılabilir tabii ki ama hani gerek yok böyle. Böyle daha güzel. Birazdan ışığı kapatıp da gösteririm size. Bugünlük de benden bu kadar yani. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bizimle birlikte keyif almışsınızdır. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Mutlu olun. Huzurlu olun inşallah. Ülkece inşallah da refaha erişiriz. Zaferle sonuçlanır. Yaşadığımız bu durumları zaferle atlatırız ki ben öyle inanıyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.